Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar, hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Borsanın en dinamik, en faydalı ve en yavaş büyüyen, en az takipçili YouTube kanalına Teknik Hedef'e hepiniz hoş geldiniz, safa getirdiniz. Ben Burak. Sizlerle bu hafta bugün sizin bana sorduğunuz, yorumlar kısmına sorduğunuz hisselerin teknik analizine bakacağız. Ben bir söz vermiştim. Hem özel grubumdaki abonelerin hissesine bakacaktım hem de yorumlar kısmında sorduğunuz hisselerin analizine bakacağız. Toplamda 10 tane hisseyi seçtim. 10-15 tane vardı zaten, çok fazla yoktu. Benim de dedim işime gelir, hem daha az hisse hem daha az yorulurum. Bu sebepten bunların analizini sizlere anlatmaya çalışacağım. Birlikte bakacağız. Sevgili arkadaşlar, sizlere bir duyurum var. Bu duyuru şu. Benim ücretli bir grubum var. 2 yılı aşkın süredir ben bu grupta aktif olarak işlemler yapıyorum. Endeks 4400'deyken 3800'lerdeyken beri ben bu grupta işlem yapıyorum ve alımları 2 günlüğüne 3 günlüğüne tekrar açtım. Hatta 2 günlüğüne yarın akşam bitecek. Sizler bu gruba katılıp benimle birlikte trade etmek ve hisselerin giriş ve çıkış noktalarını net şekilde paylaşıldığı bir gruba katılmak isterseniz bana açıklamalar ve yorumlar kısmında aşağı iniyorsunuz, yorumlar var. Oradan bilgi yazabilirsiniz. O benim kendi Telegram hesabım, direkt olarak bana ulaşabileceksiniz. Bunun duyurusunu yapmış olayım. Bunun içerisinde sizlerin bana sorduğunuz hisselerin analizini yapıyorum ben ücretli gruba katıldığınızda. Daha sonra kısa vadeli trade ediyoruz. Orta vadeli hisseleri görebiliyorsunuz. Daha sonra gün içi ve gün sonlarında endeks analizlerimi görebiliyorsunuz gibi gibi. Daha sonra şunu da söyleyeyim. Benim 2 yıl önce yazdığım bir teknik hedef e-kitabım var. Gruba özel yazdığım bir kitap. Teknik analiz içerisindeki formasyonları belirtiyor. Bu grubun içine katıldığınızda o e-kitaba da ulaşabileceksiniz. Kendi çalışmalarınızı yapabileceksiniz. Hem hisse paylaşım grubu hem de eğitim grubu olarak nitelendirebiliyoruz. Katılmak için de aşağıdaki açıklamalar ve yorumlar kısmındaki linkten bana direkt olarak ulaşabilirsiniz. Bilgi yazsanız ben size geri dönüş yapacağım, bilginiz olsun. Sevgili arkadaşlar, ilk hisse Europower, bismillah diyelim, başlayalım. Bu arada beğendiğim, tekniğini beğendiğim hisseleri de sizlerle paylaşacağım. Europower hissesi, ben takibi almıştım bu hisseyi. Fakat sevgili arkadaşlar çok ciddi şekilde bir düşüş yaptı. Burada baktığımızda yani şöyle ortalama 150'lerden %20'lik bir düşüş yaşadı. Anlam veremediğim bir düşüştü. İnanın ben de bunu beklemiyorum. İşte şirket satımı, pay satımı derken derken hisse güzel destek bölgesine geldi. Trendin destek bölgesinde ve değerli arkadaşlar %200'de bedelsiz açıkladı. Ben bu bedelsizin hisseye güzel şekilde pozitif yansıyacağını düşünmekteyim. Hisse bu paylaştığım günlerden sonra güzel kap haberleri de paylaştı. Fakat tahtacıyla Patron arasında bir danışıklı dövüş vardı bence. Hisse bilinçli olarak baskılandı ve tahtacı takastan da bunu görebiliyoruz. Net şekilde bir mal topladı. Bu bedelsiz haberiyle birlikte de ucuzdan mallanan tahtacı hisse yukarı sürecektir diye düşünmekteyim. Beklediğimiz zaman hissenin hedefleri burada 172 bölgeleri. 172 bölgenin geçilmesiyle birlikte ben bu hissede 250-255 bölgelerine kadar hedef olduğunu, potansiyel olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yani gözümüzün önündeki Europower arkadaşlar. Astor, Europower, Yahoo Teknoloji, Mia Teknoloji falan hatırlarsınız yani. Ben dipten bir hisse çıkartıp da sizlerle paylaşmadım. Yani gözümüzün önündeki Europower güzel destek bölgesindeydi. Hala da trendin çok daha güzel bir destek bölgesinde yukarı yönlü ataklarla ben sürüleceğini düşünmekteyim. Bu hissenin bilginiz olsun. Bir sonraki hisse Astor. Astor'un teknik grafiğine baktığımızda bu hisse son zamanlarda bir atak yaptı ama sönük bir atak olarak kaldı bu. Baktığımız zaman şurada bir trend bölgesi var. Bu trend aşağı yönlü kırılmadığı sürece ben hissede herhangi bir problemin, hatta şöyle net olarak düzeltelim, herhangi bir problemin olacağını düşünmemekteyim. Bu hissede yine benzer şekilde tıpkı diğer hisseler gibi sıkışma konumunda. Bu hisse bu arada BIST 30 hissesi biliyorsunuz ki güzel de bir konumda bulunmakta sevgili arkadaşlar. Baktığımız zaman yükselişlerde ulaşabileceği ilk durak yeri 128 bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. Burada nette bir simetrik üçgen formasyonu var. Buranın da kırılmasıyla birlikte ben bu hissede 190 ve 200 bölgene kadar atakların süreceğini düşünmekteyim. Yani gelip burada 140'tan Astor almak yerine ya da 200 liralardan Europower almak yerine 120 liradaki gözümüzün önündeki Europower almak ve 107-108 liralardaki Astor almak bence çok daha mantıklı. Hisseye batmış bitmiş derken almak çok daha mantıklı. Ben de eklemelerimi en kısa sürede yapacağım, bilginiz olsun. Diğer bir hisse Ereğli sevgili arkadaşlar. Ereğli son zamanlarda sağlam durdu ve endeksten böyle hafif pozitif ayrışıyor gibi oldu. Tekrardan bir yavaşlamaya başladı. Endeksin negatif kapattığı cuma günü de 1.85'lik bir yükselişle kapatmış. Bu hissede geçilmesi gereken ve bu hisseyi adam edecek tek bir bölge var. Bu hisseyi adam edecek tek bir bölge burasıydı arkadaşlar. Burada net bir şekilde direnç bölgesi. Bu pembe kanal yukarı yönlü geçildiği takdirde hissenin ben hızlı şekilde yukarı yönlü ataklarla devam edeceğini düşünmekteyim. Satılmalık değil alınmalık bir konumda bence. Endeksten de son bir yıl içerisinde oldukça negatif ayrıştı. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Bence güzel bir konumda Ereğli hissesi. Diğer bir hisse Tüpraş. Tüpraş kötü bilançosuyla, yani iyi olmayan bir bilançoyla karşımıza geldi. Ve burada baktığımızda da şu an için hala trend bölgesinde devam etmekte. Şöyle mıknatısımı açtım.
Bakın bu trend bölgesi henüz aşağı yönlü kırılmamış. Hissede bence satılmalık bir konum yok. Elinizde mevcutsa bence biraz daha tutmaya devam edebilirsiniz. Baktığımız zaman bir de güzel direnç destek bölgesi mevcut. Şurada bakın oldukça şık bir destek bölgesi. 180'ler 175'ler oldukça güzel bir destek bölgesi. Ha elinizde yoksa dilerseniz 175'lerden 170'lerden kademeli toplanabilir diye yorumlayayım. Bilginiz olsun. Şu an için herhangi bir sıkıntı, stres gözükmemekte diye yorumlayalım. Diğer bir hisse Patek. Yüksek teknoloji değil mi bu Patek? Yok, Pasifik teknoloji. Bu o değil. Bunlar helikopter yapanlar değil mi? Ha, tamam. Hatırladım şimdi. Helikopterci bunlar. Reeder da arabacıydı. Hiçbir şey olmadı ama bakalım. Bunlar helikopterci. Baktığımız zaman Patek'te düşen trend yukarı yönlü kırılmış. Onay bölgesi için geri dönmüş. Bence güzel bir konumda gözükmekte sevgili arkadaşlar. Açıkça bunu söyleyebilirim. Bir de şurada trend var mı? Evet, güzel şekilde aslında şu an için destek bölgesinde karşımıza çıkmakta. Fakat hareketleri oldukça sert. Bilginiz olsun. Burada 193 liralardan 81 liraya %65'lik bir düşüş karşımıza çıkıyor. Dikkatli olmakta fayda var. Alacaksanız eğer bakın burada alış konumu diyorsunuz. Geliyorsunuz burada stopunuzu 77.500'lere 77.750'ye kuruyorsunuz. Satışı da sevgili arkadaşlar geliyorsunuz burada %22'lik bir karla 102 bölgesini kuruyorsunuz. Keyfinize bakıyorsunuz. Düşerse %6'lık zarar edersiniz. Yükselirse %20'lik 22'lik bir kar edersiniz. Güzel bir konumda kısa vadeli olarak belki takibe alınabilecek bir hisse olarak karşımıza çıkmakta. Diğer bir hisse Kocaer Çelik. Bu arada benim alerjim var. Astım alerji. Dışarıda da polen vesaire olduğu zaman onlara karşı da bir alerjim var. Bu videoda biraz böyle grip sesli ve burnum tıkalı olarak gelirse kusuruma bakmayınız, elimde olan bir şey değil. Bilginiz olsun. Kocaer'e baktığımızda net bir sat konumu mevcut. Neden anladım? Nereden anladım bunu teknik hedef? Burada birinci temas, ikinci temas ve üçüncü temasın ardından net bir satış mumu gelmiş. Bu hareketlilikler net bir satacağım ben bu malı konumuna getirmiş bu hisseyi. Güzel destek bölgesindeymiş aslında, tam tepki almalık bölgedeymiş ama bu trend aşağı yönlü kırılmış. Şimdilik hedef bölgesi buradaki C dalgası olarak karşımıza çıkmakta. Burada baktığımız zaman 44.500'lere kadar bir geri çekilim oldukça şık olacaktır diye yorum yapalım. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Ha hisse buradan şirket gelir bir tane kap haberi atar. İşte burada da 56.200'ün üstüne çıkarsa da herhangi bir satış yapmanıza gerek kalmaz. Pazartesi gününü dikkatli izleyiniz diyelim ve geçelim. Diğer birisi Ekos. Yani hep halka arz mı sordunuz arkadaşlar? Yani şimdi fark ettim ama olsun.
Ya Ekos çok da böyle analiz edilecek bir hisse değil. Yani bu hisse 14 liralardan 75 liralara gelmiş. 6 kat mı yapıyor? Evet. Daha sonra 40'a düşmüş. Yüzde yani garip. Yani arkadaşlar yani burada bir tane Fibonacci atarsınız. Başka da bir şey yapılmaz bu hissede ya. Şöyle. Ha. 39.02 güzel destek. Belki buradan bir dönüş olabilir ama buradan bir herhangi bir tepki alamazsa bu hisse 29'lara kadar geri çekilir. Dikkatli olmakta fayda var. O şekilde sizlere bilgi vermiş olayım. Şu an güzel destekte. Bakın direkt olarak 39.02 hisse kapanışı 39.02. Tam olarak 0.786 bir dönüş olarak aslında Fibonacci desteğinde bulunmakta. Yani şurada da bir aslında ters çekiç mumu var ama çok güvenemedim ben buradaki muma. Pazartesi burada bir yutan mum vesaire görürseniz tekrardan bir pozisyon açmakta fayda var. Güzel destek bölgesinde ama burada tutunamaması ciddi kayıplara yol açabilir. Bilginiz olsun diyelim ve geçelim. Diğer bir hisse Hatsan, benim her zaman kar aldığım hisse. Bayılıyorum Hatsan'a yani. Belki bu hissede 10 defa pozisyon açtım. Onun da karla ayrıldım. Hiç stop olduğumu hatırlamıyorum. Tövbe. Son açtığımda %2 ile stop, %1,5'la stop olmuştum. Onu söyleyeyim. Burada baktığımızda Hatsan bence artık düşüşünü yavaş yavaş bitiriyor. Burada en düşeceği yer 55-250'ler. 55-250'ye bir teminat bırakabilirsiniz. Yani oradan bir bu hissede para ayırabilirsiniz. Tekrardan oralarda yukarı yönlü ataklar devam edecektir diye düşünmekteyim. Şurada da bir düşen trendimiz var. Benzer şekilde bu hissede yine sıkışan gillerden. Burada biraz sıkıştıktan sonra özellikle 65-750 bölgesinin kırılmasıyla birlikte tekrardan 3 hane yolculuğu başlayacaktır diye düşünmekteyim. Şurada gördüğünüz mum hamile boğa mumu. Bilginiz olsun. Bu mum gelir de burada 59 bölgesi üzerinde bir kapanış yaparsa günlük grafikte net bir al sinyalidir. Bilginiz olsun. Düşebileceği en dip bölge bence 55 bölgeleri, yükseliş yapabileceği bölgelerde özellikle 66 bölgesinin geçilmesiyle birlikte hızlı hareketler yukarı yönlü gelecektir diye düşünmekteyim. Herhangi bir problem gözükmemekte, bilginiz olsun. Diğer bir hisse Art Yazılım. Yani burada çok da yorumlamaya gerek yok gibi. Yani şurada bir desteği var. 37,10'larda bir desteği var. Yani muhtemel tepki bölgesi orası. Fakat bu hisse çok hızlı şekilde yükselen bir hisse. Yani burada 3-4 lira olduğunu hatırlıyorum ben bu hissenin. Şuralarda mıydı? Aynen. 2022'de falan 4 liraydı. Hızlı yükselmiş ama Yani kısa vadede baktığımızda 37.10'larda bir tepki bölgesi, yukarı yönlü tepki bölgesi olabilir. Onun dışında negatiflik sürmekte şu an için. Yani iyi de bir konumu yok açıkçası. Bilginiz olsun. Diğer bir hisse CVK Maden. Bu maden yasasıyla birlikte bu hisse şişirildi, biraz yükseltildi. Fakat buradan bam diye 600'lerden bir vurdular ise 490'a düştü. Yani burada ciddi bir düşüş var. Burada baktığımızda acaba önümüzdeki günlerde bir yükseliş konumu gerçekleşir mi diye baktığımızda yani şu manzara karşımıza çıkıyor. Kötü bir konumu yok. Bakın birinci temas tepe bölgesi, ikinci temas B dalgası, üçüncü temastan sonra yukarı yönlü kırılmış onay bölgesi diyebileceğimiz bir bölgede 480 bölge, 85 bölgesinin aşağısında kalan bir CVK madende satış düşünülebilir. Bir de şurada bir trendimiz var. Bunu da göz ardı etmemeliyiz. Evet. Yani şöyle biraz daha revize edip 469 bölgesi altında kapanışlarda dilerseniz stop olabilirsiniz. Çünkü o bölgenin altında biraz böyle yavaş yavaş şelale olabilir. Fakat o bölgeden tekrardan bir tepki alması da muhtemel. Bilginiz olsun. O bölge 469 bölgesi dikkatle takip edilmesi gereken bir bölge olarak karşımıza çıkmakta. Diğer bir hisse Koç Holding. Koç Holding'de arkadaşlar net şekilde buralarda 270'ler, 280'ler benim hedefimdi. Geldikten sonra bilanço açıklandı, takır takır da düşmeye devam ediyor. %3'lük kapanış, daha sonra tekrardan %4'lük, 4,5'luk bir kapanış da burada gelmiş. Baktığımız zaman sanırım burada bir trend kaybı var. Evet. Burada bir trend kaybı var. Şöyle güncellersek yok. Arada baktığımız zaman 244 bölgesi altında bir Koç Holding kapanışı düşüşlere sebebiyet verecektir diye düşünmekteyim. Zaten Koç Holding'de zararda olduğunuzu düşünmüyorum arkadaşlar. Koç Holding'leri yatırımcıların biraz kıskanıyorum. Yani paso rally yaşadınız. Yani biz burada alt hisselerde sürünürken sizler %66 hiç yani kafanızı kaldırıp bakmadınız bile hisseye. Güzel de kar yazdınız. Biraz düşüş olması, 244'lerin aşağısında bir kapanış yapması negatifliğe yol açacaktır diye düşünmekteyim. Yani adamlar gelmiş buradan satmış. Yani senin de satsan ne kaybedersin? Yani kar almışsın zaten. %50 satış düşünülebilir diye burada yorumlayayım. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Hisselere baktığımızda 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane hissenin teknik analizine baktık. Sizin bana sorduğunuz hisselerin teknik analizine baktık. Şu duyuruyu tekrardan yapalım. Ücretli grubuma alımlar yarın sona erecek, bilginiz olsun. Yarına kadar mesaj atanlardan, katılmak isteyenlerden 40 kişilik bir kontenjan ayırıp alımları yapacağım. Başka da anlatacağım bir şey yok. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Merak ettiğiniz hisseleri yorumlarda sorabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle Teknik Hedef, yani ben Burak Aktaş, sizlere sevgilerimi ve saygılarımı sunarım.